Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Rewlex yani Mert. Arkadaşlar bugün sizinle beraber <clears throat> Code-man server'ına girdik. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Bana ilk baştan böyle eşyalar geldi. Ama bu da iyi oldu. Bakın burada alev kılıcımız da var. Aa, göğsüme takılmış. Neyse. Ha siktir lan. Bu ne lan böyle? Bir dakika, bu ne? 2015 15 45 kılıcı da var.
Hata yaptın Boralo.
Benden bahsediyorsun sen.
Çirkinlerin kölesi oldun. Türk Minecraft efsanesini bu kadar kolay yenebileceğini mi sandın?
Evet.
Şunu unutma. Bizim her zaman bir B planımız vardır. <laughs> Sandıkta sana bir kitap bıraktım. Senden haber bekliyorum Boralo.
Oğlum zaten hayatımı mahvettiniz. Daha ne yapacaksınız bana ya? Oğlum ben burayı nasıl açacağım ama? Kırılmıyor oğlum. Burası bedrock nasıl? Acaba burada mı? Burada olabilir bak. Şöyle. Yok daha neler amına. What the fuck? Bu ne lan? Arkadaşlar Rewlex 2616. Arkadaşlar bunu vallahi billahi ben yazmadım ya. Ben yazmadım. Tövbe estağfurullah. Allah sen bana yardım et ya Rabbim. Şuna bakmam lazım. Merhaba Rewlex. Ben TRMC. Eğer Great Master öldürmek istiyorsan al bu maskeyi. Oğlum Great Master'ı mı öldürmek istiyorum? Evet, Great Master'ı öldürmek isterim. Ama neden bana TRMC yardım etsin ki? Hem abi bu gerçek mi değil mi onu da bilmiyorum ki bu maskenin. Takıyorum arkadaşlar, taktım. Arkadaşlar şu an maske suratımda. Oğlum elma nasıl düştü? Neyse alalım ya da at direkt. Altın elmam var zaten. Onu kırayım mı biraz? Yok ya da kırmaya gerek yok. Nitroksinim de var arkadaşlar. Hop. Ay. Dur abi, bunun uçma özelliği nerede? Oğlum bak ne oluyor oğlum, bak her yerden patlamalar. Oha, buraya ne olmuş oğlum? Ananı düşürdüm. Aa, ama altın elma var. Neyle uçurdum? Ne yaptım oğlum ben? Kendimi mi uçurdum ya? Dur bir dakika, özellikleri uçur. Uç. He, şuraya doğru uçalım biraz. Allah.
Nitroksini şimdi içmeyeceğim. Sadece bir tane var. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey daha var. Buradaki bakın bakın. Bakın bakın. Bakın buradaki özelliklerimi burada hiçbir şekilde çalışmıyor. Normalde çalışması lazım ve bakın. Bakın bir dakika. Arka planı aldım. Bakın şu an el hareketi yapmaya çalışıyorum, olmuyor. Oğlum ben buradan çıkmak istiyorum ya. Ananı satayım. Işınlanmıyorum ki. Kılıçla R ile basınca ışınlanmam lazım. Şu taraflara doğru falan gideceğim. Codman serverındayım hala da. Lan buraya nasıl? Lan burası normal dünya değil. Burası Necromaster'ın evreni. Şu ne lan? Bu ne lan böyle? Siz kimsiniz? Ay yanıyorum, dur. Aa, duvar oluşmuş. Bakın öyle. Bunlar şimşek de işe yaramıyor. Gel buraya. Arkadaşlar ben burada büyük... Aa, körlük aldım. Ben burada büyük ihtimalle nitroksin içeceğim. İçtim arkadaşlar nitroksini. Sadece yanlarına yaklaşmam yetiyor. Vurmam lazım. Yine öldürdüm. Öldürdüm arkadaşlar. Öldürdüm. Pisler geldi, atalım şunları. En azından yanmadık. Açtım. Bu ne lan böyle? Garip bir şey aldım. Gözlerim beyazladı mı onu da göremiyorum ki. Arkadaşlar bunu ilk defa görüyorum. Hızlandım. Şöyle kafa nitroksin ilk defa içtim de ya. Belki de kafa atıcı duvarları kıramıyor olabilirim. Şöyle. Şu taraflara falan. Abi. Çok uçtuk. Ah. Oğlum çok hızlıyız.
Arkadaşlar o neydi onu da bilmiyorum ki ben yani. Arkadaşlar ben bir şey söyleyeceğim ama komik gelecek. Borulu'yu izledim. Ama arkadaşlar bakın. Bunu hiç bilmiyorum bu maskeyi. Bu maske ne acaba, onu bana söyleyen var ya bilmiyorum. Bana biri söylesin bu maske nedir acaba? Bu ne çiçeğiymiş lan? Abi bu nitroksin şişesi bende kalsın mı? Belki şimdi falan. Abi bu ne ya? Necromaster'ın evreni de var. Kodman'ın evreni de var. Şuraya doğru gideceğim. Şimdi Allah. Bunları da bu şekilde alalım. Tamam abi. Burada bir tane yatağım da var. Akşam olursa onunla yatarım. Yürü abi. Ve bir de taş yapma Stone Converter'ım var yani. Böyle vurunca şey taş yapıyorum. Bir tane canavar varsa onun üstünde test edeceğim. Abi ben bir şey anlamadım ya. Necromancer. Aa bak burası normal evren ama gidilmiyor ki. Hemen beni geriye alıyor ya. Hay Kodman'in de, hay şey Daidy'nin de. Abi ya keşke Nitroxin şimdi içmeseydim. Gözlerim beyaz mı hala da? Yok arkadaşlar gözlerim beyaz değil. Sadece diğeri beyaz ve o da şey yani ya anladınız. Abi ben ne yapacağım böyle ya? Bir şekilde oraya gitmem lazım ama. Dur bir dakika, gidebiliyor mu lan? O gidebiliyorum. Şimdi ne, what the Abi bu ne? Bunun bana birisi söylesin. Bu ne acaba arkadaşlar? Bazı şeyler de var. Ya. Az önceki büyücüler bayağı güçlüydü beni ya. Bu lan mı lan? Ne bu arkadaşlar? Bir durun bir dakika, altın elma yiyeceğim. Üzerimden çünkü lav şeyleri çıkıyor. Atladım. Evet lavmış bu. Oğlum çıkamıyorum. Evet çıktım. Koş abi koş. Aa. Söndüm herhalde. Evet şimdi. Acaba bunlar bir tuzak falan mı kuruyor bana? Arkadaşlar ben yani soy ağacındaki üyelerden biriyim. O yüzden o ikisi de ben de.
Arkadaşlar bakın şu ikisi var. İksir değil lan, neden ters dönüyorum ben? Heh, şimdi oldu. Bakın şu iksir bende. Çünkü ben kurbanların bir üyesiyim. Bütün koyunları bir öldürelim. Yemek lazım bize çünkü. Taktım bu maskeyi. Ay bak yine Necromancer evreni, bir gideyim yine de. Ezan okunuyor durmayacak. Aziz Allah. Aziz Allah diyelim. Allah. Ah. Lan. Dördüncü evren. Bunun ismi dördüncü evrendi değil mi arkadaşlar? Dördüncü evrendeyim şu an. Ve arkadaşlar buralar çok tehlikeli, o yüzden pek de yaklaş. Abi bende yatak vardı, yatağı versene. Abi ya. Bir şey bana vuruyor. Aa! Arkadaşlar. Of. Ben bir an önce buradan gideyim. Arkadaşlar bakın öldüm ama yine de banlanmadım Code-Man sunucusundan. Arkadaşlar bakın, Code-Man'i bilenler şöyle bir şey var. Code-Man'in eğer evreninde ölen kişiler hemen banlanır. Ama ben banlanmadım lan. Neden böyle bir şey oldu onu da anlayamadım. Şöyle altın elma yiyeyim bir tane. Ama pantolonum gitmiş gördüğünüz üzere. Bari şey kaskı takayım. Kask mı maske mi ona da bilmiyorum ki ismi ne. Great Master Mask. Yani kask demek yani herhalde. Biraz gideyim, biraz gideyim. Hiçbir şey anlayamıyorum arkadaşlar. Yani ben ölecek miyim, ölmeyecek miyim onu da bilmiyorum ki. Şimdi arkadaşlar biraz geçelim. Arkadaşlar bu arada arkamda Azerbaycan bayrağı var ama Azerbaycanlı değilim ben tabii ki de. Öylesine ekledim yani Azerbaycan'ı. Azerbaycan bizim kardeşimiz ya, o yüzdendir. Şimdi şuralara falan gitmeyi planlıyorum. Şimdi biraz anam az daha aşağı düşelim. Uf, arkadaşlar ya.
Yani arkadaşlar sanırsam hiçbir şey yok. Tamam arkadaşlar, o zaman artık ben videoyu sona erdireyim. Bir dakika arkadaşlar. Şu etleri de atayım artık. Hepinize bay bay arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Bugün Code-man sunucusuna girdim. Ve eğer bu seri beğenilirse buraya bir tane arkadaşımla beraber gireceğim. Arkadaşlar. Dur bir dakika lan. Orada bir şey. Lady?